Herkese merhaba öncelikle. Benim iki konuğum var. Birazcık daha şanslıyım. Üç konuk olunca daha az soru oluyor. Tabii Enis'in öyle bir zorluğu vardı. Ee, Vinci Venture Capital'dan Şelale Zaim Gorton ve Tarvenn Ventures'tan Mustafa Kopuk ile beraberiz. Ee, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk, merhaba, hoş bulduk, pardon. Üç kez söyledim ama tabii <laughs> mikrofon çalışmayınca pek işe yaramadı.
Nasıl, nasılsınız? Nasıl gidiyor?
İyiyim, teşekkürler. Ee, her zaman e, sizinle tekrar buluşmak iki hafta sonra <laughs> güzel oldu.
Evet, evet. Ee, şey pa-, e, pandemide artık online olarak bol bol görüşüyoruz. Offline'ken daha az e, fırsat oluyordu. E, ben öncelikle, yani ben sizleri e, tanıyorum ama e, izleyiciler için kısaca kendilerinizi anlatır mısınız?
Aynen öyle.
Önce Şelale Hanım'dan başlayalım.
E, merhaba, e, ben e, Vinci Girişim Sermayesi Yatırım Komiteni, Komitesi Başkanı e, Şelale Zaim Gorton. E, aynı zamanda İnci Holding Yönetim Kurulu üyesiyim. E, Maxion İnci Yönetim Kurulu üyesiyim. E, İnci Aile Ofisi kurucusu ve Yönetim Kurulu Başkanıyım. E, bu kadar ince olunca tabii e, İnci ailesi üçüncü kuşak olduğumu da eklemekte fayda var. E, aile işine katılmadan önce e, on senenin üzerinde hem finans sektöründe, e, özel sermayede olmak üzere e, hem de sağlık sektöründe e, başta olmak üzere e, hem mühendislik hem finans e, strateji deneyimim var. E, yarışmacı arkadaşlara <laughs> başarılar dilerim.
<laughs> Süper. Ben size hem İnci hem Vinci ile ilgili ayrıca soru soracağım. Ben de merak ediyorum çünkü. Ee, Mustafa,
Merhaba herkese. Ee, Ben Tarvenn Ventures'ın kurucu ortağı ve genel müdürüyüm. Ee, Biz Tarvenn olarak hem Türkiye'deki erken aşama teknoloji girişimlerine yatırım yapıyoruz, hem de yatırımcılara, fonlara, sermaye fonlarına ve yatırım yaptığımız girişimlere stratejik danışmanlık hizmetleri veren, uluslararası alanda faaliyet gösteren bir yatırım firmasıyız. Ee, Ayrıca Tech One Girişim Sermayesi adında iki yüz milyon T L büyüklüğünde bir girişim sermayesi yatırım fonumuz var. Ee, Orada da yönetici ortak olarak görev alıyorum. Ee, Daha henüz yeni duyurduğumuz WePlay Ventures adında ve Türkiye'deki oyun stüdyolarına yatırım yapmak üzere kurduğumuz başka bir yatırım fonumuz var. Bu yatırım fonunda da aynı şekilde yönetici ortak olarak görev alıyorum. Teşekkür ederim.
teşekkürler. Ee, ben sizlere yatırımlarınızla ilgili, planlarınızla ilgili sorular sormadan önce ben geçen hafta biz rakamları açıkladık ekosistemle ilgili. Onlardan birkaç böyle öne çıkan başlığı söyleyeyim, sonra onunla ilgili yorumunuzu alayım. Ee, üçüncü çeyrekte kırk altı girişim, Türkiye'deki kırk altı girişim altmış nokta üç milyon dolar yatırım almış. Şu ana kadar da ilk dokuz ayda yüz altı girişim yüz on dört nokta altı milyon dolar yatırım almış ki bu şu ana kadarki rekor, yani son on yıldaki en fazla yatırım aldığımız V C ve meleklerden en büyük rakam tutar. Ee, Bu sene sekiz fon kurulmuş. O az önce senin saydıklarında vardı. İşte Tech One, WePlay, iki nokta sıfır, e, Revo Capital'in ikinci fonu gibi. E, son üç yılda da dört yüz yirmi bir milyon dolarlık fon kurulmuş. Sadece Türkiye'deki girişimlere harcanmak üzere. Bir de tabii en son yine bu çeyreğin en e, güzel gelişmesi Rollic'in yirmi yirmi bir ayda rekor exitle satışıydı. E, siz bu rakamları, gelişmeleri nasıl buluyorsunuz? Tabii sizlerin de payı var e, burada yatırımlarla, e, yeni kurduğunuz fonlarla. Önce Şelale Hanım'dan başlayayım yine.
Global olarak baktığımızda zaten iki bin sekiz krizinden beri gelen e, bollukla birlikte e, gerçekten getirilerin azaldığı e, bir noktadayız. Yani ben bunun etkisini açıkçası bu e, yatırımların venture capital'a ve daha riskli yat-, şeylere kaymasının e, sebebini burada görüyorum açıkçası. E, diğer normalde alıştığı, alışılan yatırım alanlarında getiri sağlaması çok zor. E, o yüzden daha riskli alanlara kayılıyor. Diğer taraftan tabii ki de e, teknolojinin ilerlemesi, e, internetin çok daha yaygınlaşarak hani artık Internet of Things dediğimiz e, nesnelerin internetiyle hayatımızın en ayrı ve en e, icra, <laughs> ücra köşelerine girmesiyle birlikte e, tabii ki de değerlemeler ve bu şirketlerin değerlerindeki artışlar da e, inanılmaz e, başarıların olduğu, yani inanılmaz e, başarısızlıkların da olduğu ama onları konuşmayıp o, o başarıları gördüğü kişilerin o nedenle e, bireysel yatırımcıların da e, kurumsal yatırımcılar kadar ilgisini çektiği bir dönemdeyiz. Tabii Türkiye'de de e, bu böyle. E, o nedenle hem bu fonlara ilgi, e, yatırımcı ilgisi artıyor, e, hem de e, işte bu sistemlerin, ekosistemlerin desteklenmesiyle e, girişimciler artıyor. E, bunların birbirlerini desteklemeleriyle e, fırsatlar, fikirler artıyor e, ve böylelikle karşısını destekleyen bir yapı. E, Türkiye'de bundan nemalanıyor. Aynı zamanda e, verilen teşvikler var. Tabii ki de bunlar çok önemli. E, yani bir yandan getiri arayışı, bir yandan işte değişen teknoloji e, ve e, gelişim, e, diğer yandan da e, teşvikler ve işte bu konuda ekosistemin gelişmesiyle e, burada artış oluyor diye düşünüyorum ve bu ancak artarak devam etmeyi de sürdürecek. Özellikle pandemide gördük, pandemi sonrasında ve pandemi sırasında gördüğümüz e, değişiklikler ve hızlı geçişlerin de etkisiyle diye düşünüyorum.
Teşekkürler. Mustafa.
Ee, Serkan, siz özellikle Startups Watch olarak zaten nabzını tutuyorsunuz bu ekosistemin. Ee, özellikle kurumsal e, yatırımcıların, kurumsal girişim sermayesi fonlarının e, artış göstermesi girişim e, ekosistemimiz açısından çok olumlu. E, biliyorsun yıllardır özellikle e, yatırım tarafında Türkiye gelişmekte olan bir ekosistem olduğu için e, hala eksik olduğumuzu düşünüyorum ben. E, fakat bu yatırım sayısının artması, yatırım miktarının artması Türkiye'den e, çıkarak globalde rekabet edebilecek teknoloji girişimlerin elindeki gücü arttırıyor. E, bu hem bizim gibi Sadece bir araçla değil, birden fazla araçla girişimlere yatırım yapıp globalde destek olmaya çalışan yatırımcılar için çok olumlu bir gelişme. Ama en önemlisi tabii ki e, özellikle çok erken aşamada, işte tohum aşamada, tohum öncesi aşamada e, işte bir yerlere gelmeye çalışan, ilk satışını yapmaya çalışan, e, küçük de olsa sermayelere ihtiyacı olan e, bazı girişimlerin hızlı bir şekilde sermayeye erişmesi ve kendini kanıtlaması için çok büyük bir fırsat bu. E, ben çok olumlu görüyorum ama bu da yeterli değil. E, bundan on kat daha fazla olması lazım. Hem yatırımcı sayısının hem e, işte e, Vinci gibi kurumsal girişim sermayesinin, Şelale Hanımlar bu konuda e, bir öncüler aslında, çok harika bir şey yapıyorlar, örnek bir şey yapıyorlar. E, bizim yönettiğimiz fonlar gibi fonların sayısının artması, bunların hepsi ekosistem için çok değerli. E, umarım çok daha iyi olur, beş kat, on kat daha fazla artar e, ve bundan hepimiz e, faydalanırız, hepimiz mutlu oluruz.
Çok teşekkürler. Ee, ben tekrar Şelale Hanım'a döneyim. Ee, hem İnci'yi sormak istiyorum hem Vinci'yi sormak istiyorum. İnci e, hangi sektörlerde var şu anda? Yani be, benim hani ezberimde enerji sektöründe kesin var diye biliyorum. Başka hangi sektörlerde var ve siz o sektörlere yakın sektörlerdeki startuplara mı yatırım yapıyorsunuz? Oradaki yatırım stratejiniz nedir?
Doğru, enerji sektöründe varız. E, otomotiv yan sanayi aslında olarak değerlendiriyoruz. E, çünkü işte jant, akü, e, diğer taraftan otel ekipmanları dediğimiz e, mini bar, e, kasa, e, elektrikli süpürge e, ve e, lojistik firmamız var e, ve e, satış dağıtım sektöründe de yer alıyoruz. E, Vinci bizim aslında finans sektörüne bir girişimiz oldu diye düşünüyoruz. Çünkü e, bu sektörleri düşündüğümüzde aslında Vinci'nin sektörleriyle çok uzak değil. Yani biz aynı sektörler değil ama o sektörlerin geleceği olan mobilite, enerji yönetimi ve depolama, e, supply chain, e, tedarik zinciri ve e, Endüstri dört nokta sıfır ve bunu olmasını sağlayan e, yan teknolojiler olarak e, düşünüyoruz Vinci'nin yatırım alanlarını. E, tam anlamıyla bir kursu, kurumsal girişim sermayesi değiliz çünkü e, yani bir yandan e, kurumun verdiği bir e, sermaye var. Ancak e, biz şirketleri alırken, girerken e, bunlar İnci Holding'in e, geleceğinde nasıl yer alır diye düşünmüyoruz. Daha çok şirketleri değerlendiriyoruz, sektörleri değerlendiriyoruz. E, tabii ki de e, şirketler arasında İnci Holding'e tedarikçi olabilecekler çıkabiliyor. E, veya şirketlere bakarken özellikle due diligence aşamasında holdingdeki uzmanlıkları kullandığımız e, veya bazen kontaklarımızı kullandığımız şeyler olabiliyor. Ama asla gidip işte e, holdingin A şirketi yeni biz bu girişimi aldık, hani bunu kullanacaksın gibi bir şey yapmıyoruz. Sadece tanıştırıp ilişkiyi onlara bırakıp işte bazen e, özellikle e, girişimciler e, tepki vermediğinde veya e, iş tarafında tepki vermediğinde bazen e, dürtükle, dürtükleme görevi görüyoruz. E, o şekilde yani aslında sorunuzun kısa cevabı e, benzer alanların gelecek gelecek açılımlarına bakıyoruz. Çünkü Vinci'deki amaçlarımızdan bir tanesi de bu e, cutting edge dediğimiz e, en e, ileri teknolojilere bir şekilde erişebilmek. Neler oluyor? Bu dünyada insanlar nasıl düşünüyor? İş modelleri nasıl? E, bunu da kültür olarak ve strateji olarak görebilmek.
E, orada e, aklıma geldiği için soruyorum. E, Thread in Motion vardı sanırım sizde yatırımlarda, değil mi? E, peki mesela Thread in Motion'ı şu anda kullanan sizin bir iştiraginiz, bir fabrikanız var mı?
Evet, doğru.
Yani o aslında çok büyük avantaj. Hani ben hani iki farklı yatırımcı olsa hani fabrikası olana daha çok hani giderim hani yatırım almak için. Sizde öyle bir şey oldu mu?
Evet, hem lojistik şirketimizde hem jant şirketlerimizden bir tanesinde P O C yaptılar. Thread in Motion'ın şeyleriyle, eldivenleriyle. En son pandemi sonrasında Thread in Motion'ın çıkardığı izleme, bir tracking uygulaması var. Evet, yani hem wearable, biraz İngilizce oldu pardon, hem giyilebilir bir teknoloji hem de izleme, filyasyonu izleme teknolojisi var. Onu da denediler. Şu anda şey yapan bir faturalaşma veya herhangi bir sözleşme yok ama hani ürün geliştirmeyle birlikte hala denedikleri bir noktadalar.
Süper. Bir yatırımla ilgili bir ek soru daha sorayım size. Şey, e, yurt dışı yatırım da yapıyorsunuz. Yurt dışındaki yatırımları nasıl takip ediyorsunuz? Yani bir lead investor olmuyorsunuz sanırım onlarda.
Ee, şöyle, e, aslında üç pazarımızda lead investor olabiliriz. Üç pazar dediğim İngiltere, Almanya ve Türkiye. E, bunun dışındaki pazarlardan hakikaten beğendiğimiz bir şey olursa orada lead investor olmama, e, olmama kuralımız var. Onun da nedeni hem hukuki açıdan hem o ülkenin dinamikleri açısından oradaki know-how'u bu kadar küçük bir ekipte tutmamıza imkan yok. Bizim ekibimiz zaten Almanya, İngiltere ve Türkiye üzerinde. O yüzden izleyebiliyoruz. Yani orada şimdi zaten pandemiden önce şahsen gidiliyordu ama şimdi pandemi sonrasında zaten lokasyonun hiç de bir önemi kalmadı ve daha çok online olarak izleniyor ama yani bizim için böyle küçük bir ekip ve küçük bir fonda o pazarlara odaklanmak önemli.
Hı hı.
Lead investor olarak girme, girebiliyoruz ama girmeyi çok tercih etmeyebiliyoruz. Çünkü lead investor olduğumuz zaman çok fazla iş başa düşüyor. <laughs> Mustafa Bey bilecektir.
Evet.
Gerçekten çok çok iş çıkıyor ve küçük bir ekip için yani hem bir yandan sourcing yapıp hem onu yönetip hem exitleri yönetmek e, ne kadar çok e, şeyde e, işlemde e, başı çeken yatırımcıysak o kadar bizim ekibe operasyonel yük getiriyor. Bir de tabii e, yurt dışında lead investor olmak için cebin birazcık daha büyük olması gerekiyor.
Evet.
O da her zaman bizim için mümkün <laughs> olmayabiliyor.
Çok teşekkür. Ee, Mustafa sana döneyim. Senin tabii birçok şapkan var diyeyim yani yatırımcı olarak. Ee, öncelikle Tarvenn'den başlayarak siz nasıl yatırımlar yapıyorsunuz?
Ee, biz Tarvenn'de ve aslında diğer şapkalarda da aslında birbirine benzeyen yapılarda yatırımlar yapıyoruz. Eğer dikeyde e, yani direkt olarak belirli bir alana odaklanmış işte WePlay Ventures ve işte Two Zero Ventures gibi yapıları yönetmiyorsak, e, mesela Tech One fonunda ve işte Tarvenn Ventures olarak öz sermayemizde yaptığımız yatırımlar aslında sektör ayrımı gözetmeksizin, gözetmeksizin e, işte pre-seed'den seri A'ya kadar, e, belki dinleyicilerimiz için biraz açmak da gerekebilir orayı. E, işte daha ürünü hazır olmayan girişimlerden e, çoktan hani satışlarını yapmış ve globalde belirli bir aşamaya gelmiş, işte değerlemesi on milyon dolar, yirmi milyon dolar olan e, seviyelere, girişimlere kadar farklı alanlarda yatırımlar yapabiliyoruz. E, işte WePlay Ventures'tan örnek verirsem orada sadece oyun stüdyolarına odaklandığımız ve sadece oyun stüdyolarına yatırım yaptığımız bir alanımız var. Ama Tech One Venture Capital ve e, Tarvenn Ventures olarak aslında hiçbir sektör ayrımımız yok gerçekten. Bu zamana kadar da işte tarımdan sağlığa, e, işte gıdadan e, yine mobil oyuna o, o tarafta da yatırımlar yaptık. E, bizim özellikle işte Tech One'dan örnek vermem gerekirse ilk baktığımız şey e, işte seri A'ya kadar dediğim aşamada biz e, otuz kişilik çok geniş bir ekibiz. Aslında bu full time bir ekip ve e, yani sürekli olarak yeni girişimlere bakıyoruz. Sürekli olarak yeni girişimleri keşfedip e, onlara yatırım yapıp ardından da ne ihtiyaçları varsa o alanda bütün tecrübemizi ortaya koymaya çalışıyoruz. Şimdi böyle bir e, ekosistemde de e, hem sektör ayrımı yapmamaya çalışıyoruz ama baktığımız yegane işte iki temel kural var. Hep Serkan seninle de konuştuğumuz konular. E, birincisi ekip, bütün zaten yatırımcıların baktığı en önemli konu. E, ama sektör ayrımı gözetmediğimiz için diğer tarafta da e, en temel baktığımız şey özellikle pandemiyle birlikte de öne çıkan kesinlikle ilk günden itibaren global olmasını bekliyoruz ve e, teknolojiyi e, yaptığı işte sektör çok önemli değil. Hani bu sağlık da olabilir, tarım da olabilir. Aslında girişimciler bizden daha akıllılar o konuda. Ben girişimcilerin bize e, yeni alanlar, yeni uygulama alanları söyleyebilmesini çok seviyorum. O yüzden sektör değil ama e, o sektörde bulduğu çözümü teknolojiyle birleştirip e, globalde e, bütün ülkelere çok hızlı bir şekilde satabileceğini kanıtlıyorsa e, biz ilgileniyoruz yatırımcı olarak. Şu anda da hani çok kısa özetleyeyim orayı da Tarvenn Ventures olarak dört yüz dört yüz on milyon T L'lik, şu dolar bazında değil T L bazında söylüyorum bazı şeyleri, dört yüz on milyon T L'lik bir rakam var yönettiğimiz. Önümüzdeki beş sene içerisinde bu işte yetmiş girişim toplamda yatırım yapacağız. Şu anda da yirmi altı girişim var bugün itibariyle. Yatırım yaptığımız, yatırım tamamlanmış.
Süper. E, son sorum e, şu, e, pandemi, yani aslında iki sorudan oluşuyor. E, pandemi sizin yatırım bakış açınızı değiştirdi mi? E, Ve önümüzdeki dönem hani ne tip alanlara, hani değiştirdiyse hani farklı bir alana girmeyi düşünüyor musunuz? Değiştirmediyse hangi alanlara girmeyi düşünüyorsunuz? Onu sorayım. Şelale Hanım, ne dersiniz?
Alan olarak aslında çok değiştirmedi. Çünkü zaten bizim baktığımız alanlar, yani alan baktığımız endüstriler içerisindeki alanlar zaten esnek ve dayanıklı olan alanlara bakıyorduk. Ama tabii pandemi sürecinde Mustafa Bey çok önemli bir şey dedi. Ekip bir numaralı baktığımız şey. Pandemi sürecinde gördük ki hakikaten esnekliği olan ekipler, hani bu böyle bir zorluk karşısında yılmayan, hani hemen operasyonlarını adapte edebilen, masraflarını kısabilen, işte runway'lerini uzatabilen ekiplerin başarılı olduğunu çok net bir şekilde gördük. Ve önümüzdeki dönemde işte bu ekolojik risklerin vesaire artmasıyla zaman içinde bu pandemi olmasa da belki benzer etkilerin görüldüğü bir dünyaya gireceğiz. Ve bu dünyada gerçekten şirketlerin dayanıklı olması, gerektiğinde işte yani dört aylık, altı aylık fon toplama süreleriyle değil de gerektiğinde onu on iki aya, bir buçuk seneye çıkartabilecek yapılarda olması önemli. Ama zaten dediğim gibi küçük bir fon olduğumuz için işte biz böyle ileri teknolojilerde robotik, işte çok fazla e, hardware yatırımı gerektirecek veya işte e, market şey, pazar yeri olup da e, veya e, network efektten faydalanıp da e, çok fazla şey için, müşteri almak için, customer acquisition çok fazla para harcamamız gerekecek şirketlerden zaten uzak durduğumuz için bu pandemi döneminde şirketlerimiz bir şekilde masraflarını kısıp şeylerini uzatmayı başarabildiler, dayanıklılık sürelerini uzatmayı başarabildiler. Önümüzdeki dönemde de bu stratejiyi devam ettiriyor olacağız.
Çok teşekkür Mustafa.
Ee, pandemiyle aslında ya biz zaten risk sermayesini yönettiğimiz için genelde e, işte sen de biliyorsun beş ila on senelik e, forecastlerle ilerliyoruz. Hani pandemide en temel bakış açımızı değiştiren konu hani bu beş sene sonra olacak diye planladığımız birçok şeyin artık bir iki yıl içerisinde hatta şimdi gerçekleştiğini görüyoruz. Ee, ama alan değişikliği çok fazla yaşanmıyor açıkçası. Yani işte pandemiyle birlikte bundan sonra sadece sağlık girişimlerine yatırım yapacağız gibi e, bir vizyon yok. Çünkü e, zaten bazı öngörülerimiz vardı. Bunlar çok uzun dönem veya orta ve uzun dönemli öngörülerimiz vardı. Onları uygulamaya devam edeceğiz. E, ama pandemiyle birlikte iş yapış şekillerimiz kesinlikle değişti. E, işte son biz bir Temmuz itibariyle TechOne'la yatırım yapmaya başladık. Şu an işte dört ay içerisinde sekizinci yatırımı tamamladık. Ve sekiz yatırımın dördünü e, tamamen online ortamdan gerçekleştirdik. Ekiple tanışmadan Zoom üzerinden gerçekleştirdik bu yatırımları. Hani bu benim işte bir sene, iki sene önce çok e, inanmadığım veya yapmam dediğim şeylerdi aslında. E, ama oluyormuş. Pandemi bize bunu öğretti. E, ve çok daha hızlı oluyor. O çok güzel. Yani e, işte Zoom'un hayatımızda çok daha iyi bir yer almasıyla çok daha fazla girişimle tanışıyoruz. O çok olumlu bizim için.
E, fakat yatırım yaptığımız alanlarda sadece bazı alanları öne çekti diyebilirim. Yani bundan beş sene sonra gerçekleşecek dediğimiz işte mobilite veya işte evden çalışma gibi konulara daha değinen, daha dokunan e, oradaki toplam pazar büyüdü diyebilirim. Yani o pazarı biz işte üç milyar dolar, beş milyar dolarlık pazarlar diye görürken bir anda şu an pandeminin etkisiyle elli milyar dolarlık, yüz milyar dolarlık pazarlar haline geldi bazı alanlar. O yüzden ufak değişiklikler oldu ama pandemi bizim yatırım yapma şeklimizi, iş yapış şekillerimizi değiştirdi ve bu hem girişimciler açısından hem biz yatırımcılar açısından çok olumlu.
Çok teşekkürler. Ben Buğra'ya döneyim. Buğra on sekiz dakika elli saniye sürmüş benim
Ya süpersin. Ee, Ben hem sana <laughs> ben hem sana hem de tüm panelistlerimize çok teşekkür ederim.
telefonuma göre.